Evet arkadaşlar, uzun süre oldu, artık Stark çekiliş sonucumuzu açıklıyoruz. Ondan sonra yarın da büyük ihtimalle e, normal kod çekilişimizi açıklarız. Bir dahaki ay bir tane daha çekiliş yapacağım. Dediğim gibi bu ay bir tanesini veriyorum. Bir dahaki ayda diğer Stark'ı, e, Stark paketini vereceğim. Haberiniz olsun. E, bakalım. Başlayacağız şimdi. Bir kişi kazanacak, yedek olmayacak. Kazanan ulaş, ulaşır büyük ihtimalle diye düşünüyorum. O yüzden yedek yok. Olmazsa, bir sıkıntı olursa hallederiz. Instagram'dan bana ulaşabilir. Ee, Instagram adreslerim zaten belli. YouTube hakkında kısmından bakabilirsiniz. Ee, bu şekilde diyorum ve çekiliş başlat diyeceğim. iki yüz elli bir yorum gelmiş. Bakalım kazananımız kim? sekiz saniye içerisinde belli olacak. Sonra yeni başlayan serisine başlayacağız. iki, bir ve evet. Çekilişimizi kazanan arkadaşımız ekranda gözüküyor. Şu anda tebrik ediyorum kendisine. Ee, bakalım bir dahaki ay kim kazanacak. Herkese çekilişe katıldığı için teşekkür ediyorum. Zaten bir kişi kazanacağı için çok düşük bir ihtimalle. O yüzden üzülmeyin. <clears throat> Normal kod çekilişlerimize devam edeceğiz diyorum ve yeni başlayan serisine başlıyoruz. Böyle on videoluk bir seri, belki biraz daha uzun bir seri yapmayı düşünüyorum. Parça parça böyle, neyse videoda anlatırız, videoda <laughs> anlatırız onları. Devam edelim. Hadi bakalım. Ve tekrardan bir yeni başlayan serisine başlıyoruz. Uzun süre oldu. Oyunun başlangıcı değişmemiş. Hala aynı. En sonki rehber serimizde de bu şekildeydi. E, rehber videoları yapmayı seviyorum açıkçası. Bunu en baştan söyleyeyim. Oyunumuzu sıfırdan tanıtacağım ve ilk iki üç video öyle geçecek. Ondan sonra biraz daha tabii ki daha şey olacak. Gerçi yani yeni başlayan rehber serisinde sıfırdan bir anlatım olacak. Ama tabii ki oyun bilgim daha yüksek olduğu için yeni başlayanlara göre bazı şeyleri hemen anlamayabilirsiniz. Bunu daha ileride anlayacaksınız. Burada klasik sinematik şeyler var. Bunlar güzel. Oyunun başlangıcında çok güzel şeyler. Yeni oyunculara oyuna en çok bağlayan şey bunlar ve gerçekten de güzel yapmışlar. Oyun da güzel. Bunu söyleyeyim. Oyun güzel. Oyunda sıkıntı yok. Sadece biraz daha oyun paraya yönelik bir oyun. O yüzden biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunu en baştan bilin. Ee, bazı paketleri her ay almanız gerekiyor ki gelişiminiz daha makul olsun. Ee, ve bu paketler de biraz pahalı açıkçası. Onu söyleyeyim. Ee, bunları, bunlardan tabii ki daha bahsedeceğim ileriki evrelerde ama en baştan söyleyeyim. Burada Captain America şey diyor, I can do this all day, işte her neyse. Bütün gün yapabilirim yani. Ee, böyle Thor, Black Panther, Black Panther, Black Bolt, Captain America'yı böyle görüyorlar. Daha sonra karşılarında hiç beklemedikleri kişileri görüyorlar. Böyle bakıyorlar ve Kendileri diye bir oyunumuz başlıyor ve gerçekten işte olay bu. Herkesin kendi hesabı var. Herkes kendi karakterlerini kasıyor ve e, işte ittifaklar var. Bu ittifaklar e, yarışıyor. İttifak skoru var, ittifak fethi var, ittifak turnuvası var. Bu şekilde başlıyoruz oyuna ve e, bu bizim başlangıcımız. Tabii ki yukarıda indirme yapıyor. Bu ilk başta bunu bekliyorsunuz. Burada nasıl oynayacağınızı gösteriyor. beş tane yeteneğimiz var karakterlerde. Hepsinde yüzde doksan dokuzunda iki tanesinde sadece dört tane yetenek var. Onlar da ileride düzelir büyük ihtimalle. Her neyse. altıncı skillimiz var. Bir de kategori dört skillimiz var. Ee, bunları da daha ileride anlatacağım tabii ki. Sizin için şu anda önemli değil. Ama tam bu video serisini izlediğiniz zamanlarda oyuna başladıysanız tam zamanı, çünkü çok güzel bir giriş etkinliğimiz var ve Black Friday geliyor. Sizin için bedava kategori seçici ve potansiyel seçici geliyor demek. Burada indirmeyi yaparsınız. Buraya geçiyorum. Geç diyorum. Burada oyuna başlıyorsunuz. İşte oyunun başlangıcını görün. Oyunun başlangıcı e, artık ikonik bir başlangıç. Güzel bir başlangıç. Bazı oyunlarda böyle başlangıçlar vardır. Kim nerede vardı? Empire's Allies, Empire's Allies işte her neyse e, vardı. Oyunu biliyor, bilenler vardır büyük ihtimalle. Eskiden Facebook'ta vardı. Daha sonra Play Store'a falan geldi. Güzel bir oyun. Neyse. Giriş ödüllerimiz var bu şekilde. Bunları alacaksınız. Bunları her gün alacaksınız. Burada e, sizin için yönlendirici var tabii ki. Shield üstü bakın görüyorsunuz. Sizi yönlendiriyor. Bakın bu şekilde. Ve ilk hikaye görevinize giriyorsunuz. Size ilk tavsiyem oyundaki hikaye görevini baştan sona bitirin. Zaten kolay. Bu yeni hikaye görevi böyle. Eskileri izlediyseniz e, değişti. Şu anda bu şekilde. Farklı değil yani. Daha kolay. E, oynadım hemen bitirdim. Çok eskiden zordu. Biraz daha zordu ilk başladığı zamanlarda. Bir yeni hikaye görevi geldiği zamanlarda. Şu anda o kadar değil açıkçası. Kolay bir şekilde geçiliyor. Ben hemen bitirdim. Direkt başladığım gibi bitirdim. sekiz üçte bitiyor, haberiniz olsun. E, bu şekilde sonra geliyoruz. Bu ilk hikaye görevimiz kolay bir şekilde halledeceksiniz. İki tane yetenek kullanıyorsunuz. Karakter bir yıldız şu anda. altı yıldıza kadar gideceksiniz. Daha sonra kategori iki olacak karakteriniz ve bitecek. En son işte şey yapacaksınız. Neyse burada sinematikler var biraz. Bunlar sizi oyuna bağlıyor. Güzel yapılmış. İlk hikaye görevinin üzerine düştüler açıkçası. Daha sonrakilerde çok da şey olmadı. Biraz daha e, biraz daha saldılar diyelim. Ama onlar da güzel. Onlar da zamanla, zamanla yaparsınız diyorum. E, üstün modları var bunun. Bu normal modu. Normal modu bitireceksiniz. Üstün modu daha sonra bitirirsiniz güçlendikçe. Burada her seviye geçtikçe karakterinizin seviyesi artacak, rütbesi artacak. Karakterin rütbesi var, ustalığı var, seviyesi var, kategorisi var. Bundan ibaret. Diğerlerini göreceksiniz. Burada indirme, evet burada başlıyor ve buradan sonra indirmeyi yapın. Daha sonra tekrardan devam edeceksiniz.
Evet, hikaye görevinden bu şekilde çıkıyoruz ve altta sizin için yeni başlayanlar için bir giriş etkinliği var. Bakın burada doksan günlük çok güzel ödüller var. Bunların hepsini nasıl kullanacağınızı, kime kullanacağınızı hepsini tek tek söyleyeceğim. Ee, benle birlikte gidiyorsanız veya daha sonra izliyorsanız hepsi için şeyler olacak büyük ihtimalle. Çok büyük ihtimalle diyorum. Ve onun haricinde normal giriş etkinliklerimiz de var. Aylık var. Yeni başladıysanız bu var. Yeni yirmi sekiz gün giriş etkinliği var. yedi gün giriş etkinliğimiz var bu etkinlik. Bunlar da etkinlik. Bir de aylık girişimiz var. Ee, bunları tek tek anlatacağım. Ee, şu anda onu söyleyeyim. Bunları tamamlıyoruz. Rehberli görevimizi yapacaksınız. İlk tavsiyem hikaye görevi ve rehberli görev. Hikaye görevini bitirin. Rehberli görevden benim seçtiğim karakterleri seçin. Ben şu anda buradan Vision'ı seçeceğim. Kostümsüz aralarında en iyisi Vision. Daha sonra Shuri. E, kostümsüz ama kostümlü olursa iş değişiyor tabii ki. Kostümsüz daha rahat karakter kasıp güçlendirebileceğiniz için ilk başta bunları önereceğim. Bunları buradan rahat rahat bitiriyorsunuz zaten. Görevleri çok kolay. Kostümlerinizi alması, yani kostüm almanızı önermem, onu söyleyeyim. Burada Mega Kategori iki var, işte biletler var. Bakın burada altınlar var, premium kart var. Çok çok önemli. Çok güzel kartlar var burada. Güzel bir şey düşerse iyi olur. Burada potansiyel yükseltme bileti gibi bir şey var. Mega Kategori üç bileti var. Bunlar nasıl kullanılıyor bakacağız. Ben de ilk kez tecrübe edeceğim sizinle. Potansiyel seçicimizde güzel karakterler var, bir iki tane. Onları seçtireceğim size. Tabii ki o zamana meta olurlarsa çok zaman var. Seçtireceğim. En sonunda kategori üç seçici var. Artık bunlar basit ödüller oldu ama sizin için güzel ödüller, onu söyleyebilirim. Buradan tek tek ödüllerimizi alacağız. Şu anda meta kavramını söylemem lazım. Oyunun en iyi karakterleri var. En iyisi yok. En iyi bir karakter diye bir şey yok. Her mesela ittifak skoru var. Ee, başman var. Bunlar için iyi karakterler var. Zaten meta tier listelerini mutlaka takip edin. En iyi karakterler kimler orada görürsünüz. Bu arada Ghost da geldi. Ee, bunu rastgele veriyor. Ghost çok da iyi bir karakter değil ama kalsın, sıkıntı değil. Beleş mal güzeldir yani. Ee, biyometrik seçiciler için de şeyimiz de var. Tier listimiz var. Onlara Discord'dan bakabilirsiniz. Ben buradan yani şu üstteki herkes iyi. Ay kız hariç o yeni güçlendirme geldiği için orada gözüküyor. Şu üst tarafta gördüğünüz hepsi güçlü karakterler. Hepsini seçebilirsiniz. Tek tek alacağız. Scream, Kitty, Cersei, Scorpion, Scarlet Spider, e, Taskmaster falan. Bunlar iyi karakterler. Ben yani Scream'i aldım. Biyometriğini de alacağım. Kategori iki yapacağım için. Bunları zaten benimle birlikte yapın. Yavaştan hepsini göstereceğim. Burada etkinlik ödülleri var. Sizde farklı olabilir başladığınız zaman da. Daha sonra izliyorsanız. Bu Odin Urus'unu aldık. Burada bir tane şey geldiği için, düzeltme geldiği için bunu verdiler. Büyük ihtimalle sizde olmaz. Çok sonra izliyorsanız eğer. Buradan da yine güncelleme için aldık bunu da. E, bu da sizde olmayabilir başladığınızda diyorum ve Bu şekilde devam ediyorum. İttifakımıza gelebilirsiniz. Eğer çok iyiyseniz, ileride çok iyi olduysanız veya e, yeni keşfettiyseniz. İttifakımızın adı şu şekilde. E, güzel bir ittifakımız var. Yani total, yani genel olarak ittifaklar arasında ilk yirmiyi zorlamaya çalışıyoruz. Ya genelde otuzlarda oluyoruz. Çok büyük bir sıkıntı çıkmazsa. Bu da benim ana hesabım. Zaten videoları takip ederseniz görürsünüz. Fena olmayan bir hesabım var. Belki siz izlediğinizde çok daha iyi bir hesabım <laughs> olabilir yani. Şu anda güzel yolda gidiyoruz. Hepsini, her şeyi, oyunun tüm detaylarını anlatacağım. Zaten aklınıza takılan bir şey varsa iki bin yirmi iki rehber için farklı bir oynatma listesi daha var. Oradan bakabilirsiniz. Bu oynatma listesi farklı olacaktır tahminen. İki rehber serisini şey ayıracağım. Burada dediğim gibi çoğu modu oynamak için hikaye görevini bitirmeniz lazım. O yüzden ilk başta bunu bitirin ki sıkıntımız olmasın. Burayı hemen güzel bir şekilde bitirin. Tamam mı? Ee, daha sonra giriş etkinliklerimizi geçtik. Bakalım başka ne anlatabiliriz? Hesabımızın e, heh, birkaç ayarını göstereceğim. Grafiği yüksekte oynamayın. Çok düşükte veya düşükte oynayın. Telefonun ömrünü yemeyin. Telefonun e, kasar. Performansınız yüksek olsun. Sesi kısabilirsiniz kafanıza göre. Onun haricinde şu aşağılarda bazı ayarlar var. Bunları gösteririm. Yani aklınıza takılan varsa sorarsınız. Ama en önemlisi şu. E, yani güçlendirme puanı az olduğunda otomatik tekrarı kapatabilirsiniz. Size kalmış bir durum bu. Çok da önemsiyorsanız, önemsemiyorsanız fark etmez. Onun haricinde tüm V'leri indirin. Bununla uğraşmayın. İndirin. Zaten çok kısa bir işlem. Efekt animasyon arayüzünü kapatın. E, karakterlerin şeyleri oluyor işte. Animasyonlar oluyor. Onları direkt geçersiniz. Yani özellikle skor için çok önemli bir şey bu. Bunu kapatın yani. Sohbete girerken isminizi gizleyebilirsiniz. Bu da size kalmış bir durum. Ee, sohbeti çok da kirletmeyin mümkünse. Çok da toksik olmayın. Kuponu buradan kullanıyorsunuz. Kodlarınızı kupon kısmından kullanıyorsunuz. Burada göstereceğim bir şey yok gibi. Aynen burada göstereceğimiz bir şey yok. Bu şekilde oyunumuz. Hemen şimdi buradan devam edelim. Geldik hikaye görevimize. Hikaye görevimizden devam edeceğiz. Burada bir ufak indirme var. Hemen şu indirmeyi yapsın. Daha sonra gelelim. Yine karakterlerimizde son bölüme kadar geldim gördüğünüz gibi ben. E, karakterlerimiz kategori iki oldu. Bu sekiz üç son bölüm. Kolay. Gerçekten kolay dediğim gibi. Burayı bitireyim. Bitirdiğimi göstereyim. Daha sonra buradaki ödülü de görün. Hiç zor bir şey yok. üç karakterle oynuyorsunuz burada. Mümkün olduğunca karakterleri değişimli oynayın. Devamlı değişimli oynayın. Ee, üç karakteri değiştirerek oynarsanız daha hızlı bitirirsiniz ve canınız azalmaz. Biraz zorlanabilirsiniz daha yeni olduğunuz için. Mümkün olduğunca değişmeli oynayın ve hızlı hızlı yetenek kullanın. Yani çok beklemeyin yetenek kullanırken. Ee, yetenekleri tanıyın bu arada karakterlerin. Ee, onun için de daha videolarda bahsedeceğim.
Burayı bu şekilde bitiriyorsunuz. Çok dediğim gibi zor bir şey yok. Şuradan çıkalım. Heh. Tamam. Burada bitirdik. Burada birkaç şey kaldı. Şunları da bitirelim. Güzel. Şurada bir iki tane kaldı. Şunları da bitirdik mi? Hemen tamam. Şunu da aldık. Bunları da aldık. Ve bitti. Burada en son Thor'la Loki var. Bunları da hızlı bir şekilde zaten bitiriyorsunuz. Bakın canı çok güzel bir şekilde gidiyor. İlk zamanlar gerçekten bu kadar kolay değildi. Şu anda kolay. Yetenek değiştirme falan vardı. Onları belki görmüşsündür eski videolardan. Ee, şu anda öyle bir şey yok. İlk üç kategori iki karakterimiz bunlar oldu. Güzel karakterler kostümle, yükseltmelerle güzel oluyorlar açıkçası. Ama şu anda çok da işinize yaramayacaklar büyük ihtimalle. Ve bu şekilde hikaye görevimizi yavaştan bitiriyoruz. Burada güzel bir e, yine hikayemiz var. Hikayemizi burada izleyelim istiyorsanız bunu da gösterelim. Çünkü ilk video, ilk video biraz boş yapmış olabilirim. Çok öğretici bir video olmamış olabilir ama ufaktan birkaç detayı verdim tabii ki. Daha sonraki videolarda daha fazla detay vereceğim. Karakter geliştirmeyi, güçlendirmeyi anlatacağım. Ee, özellikle yeni başlayanlar bu tüm ödüllerden hangi ödülleri almalı? Bunlardan bahsedeceğim. Ee, çok çok önemli biyometrik seçiciler var, biletler var. Önemli biletler var, önemsiz biletler var, var, var. Ee, bunları kimlere kullanmalıyız? Önemli seçiciler var, önemsiz seçici var. Ee, bunları kimlere kullanmalıyız? Kartlar var, premium kartlar var, iyisi var, kötüsü var. Hangilerini kullanmalıyız? Hangi değerlere önem vermeliyiz? Ee, karakterimizi nasıl kasarız? Daha sonra karakterimizi nasıl güçlendiririz? Bunun gibi birçok soruya cevap vereceğim. Tabii ki para basarak diyormuşum. E, diyorum da yani. Neyse. E, bunları yapacağız. Hepsini tek tek anlatacağız. E, bu şekilde hikaye görevimizi yavaştan bitirelim. İşte Modok geliyor burada. İşte ne oluyor falan fistan böyle. O burada bir şaftı kayıyor milletin. Böyle bir aynen böyle oluyor işte. Ne oluyoruz falan diyorlar burada. Kaptan Amerika kendinden geçiyor. Ee, Modok işte burada biraz konuşuyor. Ve hikaye görevi yavaştan burada bitecek. İşte biraz daha kaldı. Çok ufak biraz daha kaldı. Hikaye görevinin birinci ve son bölümünü gösterdim. Bu, bu videoda yani hepsini gösterecek halim yok. Eğer zorlandığınız bir yer olursa e, hikaye görevi içinde oynatma listesi var. Oradan bakabilirsiniz. Anlatımda bir video değildi ama takıldığınız yere bakabilirsiniz. Tabii ki aynı değil çünkü yetenek değişmeliydi o zamanlar. Farklı yetenekler görebilirsiniz ama zor bir kısım olmadığı için ben direkt geçtim. Merak etmeyin, zorlanmazsınız diyorum. Ve burada hikaye görevimiz bitiyor. Kaptan Amerika'yı bu şekilde arkadan gösteriyor. Belki kapak fotoğrafınız bu olur.
Ve hikaye görevi bitiyor. En sonunda burada kostümlerimizi alıyoruz. Bu üç karakterimize kostüm veriyor. Beleş ilk üç kostümünüz. Bunlar güzel kostümler, sizi idare eder. Efsane Savaş'tan bahsedeceğim az sonra. Ee, geliyoruz karakterlerimize. Burada yeni karakterler açıldı. Bunları açarız. Kostüme geliyoruz. Burada bakın kostüm açık. Bunu kullan diyoruz. Kullanıyoruz. Iron Man'de geliyoruz. Kullanıyoruz. Black Widow'da geliyoruz. Kullanıyoruz. Tamam. Bu şekilde. Kostümler çok çok önemli. Bunu en baştan söyleyeyim. Günlük görevleri her gün yapıyorsunuz. yirmi beş kristalinizi alıyorsunuz. Kristaller çok önemli oyunda. Her şey için çok önemli. En başta çok fazla kristal ve altın biriktireceksiniz. Kristal ve altın nasıl biriktirilir? Videosu var, bakabilirsiniz. Bunlardan yine bahsedeceğim tabii ki. Ee, ama günlük görevlerinizi mutlaka yapın. En önemlisi bu. Karakterinizin seviyesini atlatarak da ve rütbesini, kategorisini atlatarak da altın ve kristal alıyorsunuz gördüğünüz gibi. Burada yeni görevleri yaptığımız için, karakter açtığımız için bir sürü kristal aldık. Bunları alıyoruz. Ve kristallerimizi neye harcıyoruz? Sadece kostüme. Nasıl kostümlere? İyi kostümlere. Hangi kostümlere? Meta karakterlerin kostümlerini harcıyoruz. Ee, bunlar için size öneride bulunacağım. Bu videoda mesela diyelim ki e, Black Bolt'un kostümünü al veya Iron Man'inkini al derim ama sen bunu bir yıl sonra izliyorsan Iron Man belki de metada değil. Senin ne yapman lazım? Tier list'te en iyi katmandaki ve en iyi katmanın bir altındaki karakterlerin kostümlerini alman lazım. Tabii ki o karakterlerde nerede metaymış onlara bakman lazım. Buradaki görevlerinizi de yapın. Bunlar da çok kolay görevler. Bunlar sizi yönlendiriyor ve bitiriyorsunuz. Buradan da altı yıldız Sharon'umuzu alıyoruz gördüğünüz gibi. Hemen şöyle aldık ve kristalle aldık. Bunları da yapıyorsunuz. Daha sonra boyut görevimiz var burada. Bunu temizliyorsunuz, tamam mı? Şurada işte biyometrik falan veriyor. Bunları geçiyorum. Bunları bir daha anlatırım. Hazır diyorsunuz. Hemen istiyorsanız oynayalım mı? Tamam. Bir tane oynayayım, göstereyim. Bunu bir kere ilk başta oynuyorsunuz. Daha sonra on beş seviyesi var bunun. Ee, seviyeniz arttıkça yeni seviye açılıyor. Onları açıp oynuyorsunuz, tamam mı? Bir kere oynadıktan sonra o bölümü ondan sonra temizleme yapıyorsunuz. Bir daha oynamanıza gerek yok. Tamam mı? Bakın kostümle birlikte karakterin yetenekleri değişiyor. Daha fazla hasar veriyor. Tabii ki bir olayı var bunun, yani öyle boş bir şey değil. Ee, böyle bu şekilde devam ediyoruz. Güzel bir şekilde. Sonra bir iki bir bölüm daha var. Yani kolay birinci bölüm daha. Bunlar bir şey değil. Merak etmeyin. Daha zorlarını göreceksiniz. Daha büyük uğraşlarınız olacak bu oyunda. Yine buraları, buraları temizliyoruz. Hızlı bir şekilde ilk kez gerçekten yirmi dakika video yapacağım büyük ihtimalle. Sıfır kesmeyle. Güzel bir şekilde devam ediyoruz.
Ve bu şekilde bitirdik. Tamam mı? Bir kere bitirdik. Seviyemiz arttıkça ikinci seviye, üçüncü seviye, beş, on, on beşe kadar gideceğiz. Ee, ondan sonra on beşi temizleyeceğiz artık. Seviyemiz ne kadar olursa, bakın seviye atladık, gördünüz mü? Tamam, bunları geçiyoruz. Bunlar hepsi güzel maddeler sizin için. Bunları topluyorsunuz. Temizleme diyoruz. on kere temizle diyoruz. Çat çat bunları alalım. Başarının kilidi de açılmış. Kapat diye bunu otuz kere temizlemeniz yeterli. yirmi de ideal. Ama on kere mutlaka temizleyin şu altını almak için. Bakın burada sağ altta destek dükkanına gelelim. Şunu halledelim. Groot ücretsiz ver bize bunu. Tamam. Groot da açıldık. Tamam diyelim. İptal diyeyim şuna. Neyse tamam dedik. Kapat diyelim. Aktivitelerden buradan hemen al diyelim. Tamam. Gelelim. Buradan sağ alttan altınımızı her gün alıyoruz. En önemlisi bu. Altın çok çok önemli. Daha sonra işte burada gönderim görevi var. Bunları da gücünüz yettiği kadar gideceksiniz. Göndermek için karakter seçeceksiniz. Bunlar tamam. Ee, burayı oynamayalım tabii ki. Daha sonra bu şekilde. Tamam mı? Bir dahaki videolarda devam edeceğiz. İkinci günde göstereceğim. Ee, az sonra Efsane Savaş'tan buradan her bölümden karakter alabiliyorsunuz. Bonusları falan hepsini göstereceğim. Bakın burada Jane, Shang, işte Ghost Rider, Ghost işte hmm, Taskmaster, Ant-Man, Captain Marvel, Bat, e, Batman diyecektim, Black Panther, Thor. Bunlar bedava alıyorsunuz. Bunları seçicilerden seçmeyin. Oradan oynayıp bedava alabilirsiniz. Normal modda oynayıp alabilirsiniz ve günlük beş düşman hakkınız var. beş tane başmanı ilk önce Acemi'de, daha sonra kesebildiğiniz zaman normalde, daha sonra üstünde, daha sonra efsanevi keseceğiz. Merak etmeyin. Hepsini yapacağız. Her gün başmanınızı oynayın. Nasıl olursa olsun oynayın. Epik görevleri ilerletin. İlk görevleri genelde ortak, daha sonra ayrılıyor. Ee, Epik görevlerinizi ilerletin. Burada size karakterler verecek. İşte Cersei verecek. Daha sonra Kingo, bakın Sentry kategori üç verecek. Beta Ray Bill, mister Fantastic, Deadpool. Bunları alacaksınız. Daha sonra yükselteceksiniz hikayeyle birlikte. Yani epik görevle birlikte. Ee, zor değil. Zor. Zor. Yani yeni başlayan birisi için zorlayıcı görevler. Ama hepsi ortak. Hızlı hızlı hepsini ilerletirsiniz diyorum. Ee, epik görevlerinizi de mutlaka ilerletin. Ne görev varsa gidin yapın. Tamam. Bu şekilde ikinci güne geldik. Buradan hemen ödüllerimizi alıyoruz. Bakın giriş etkin ilk önce. Bu arada gün dönümü saat altıda on sekiz sıfır sıfırda. Ee, on sekiz sıfır sıfırdan sonra ikinci gün, daha sonra, daha sonra bir dahaki gün üçüncü gün falan ödüllerinizi mutlaka alın diyorum. Bunu kapatıyoruz ve sol alttan bu ödülleri sol altı gelip almanız lazım. Yeni başlayanları üstüne tıklayıp alıyorsunuz. Başka türlü alamazsınız, haberiniz olsun. Bu şekildeydi. Buradan da hepsini al diyeceğiz. Bakalım buradan artefakt falan verdi. Bunlar hikaye görevinden verdi. Bunları verdi. Bunları aldık. Kahraman Star-Lord verdi. Zaten alacaktık da neyse. Ee, bunları alıyoruz.
Buradan da yine Scream alacağım. Zaten karakter bende var. Bunu yükselteceğiz. Güzel karakter. Bu şekilde daha fazla lafı uzatmayalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Hepsini tek tek anlatacağız. Bayağı bir şey anlatacağız. Bugün hem çekiliş sonucumuzu açıkladık. E, arada böyle belki yaparım. Haberiniz olsun. E, ittifaka girmek için tabii ki o modları açmak için bir ittifaka girmeniz lazım. Onu da söyleyelim. Bu şekilde de daha fazla lafı uzatmayalım ve videoyu yavaştan bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolar daha güzel olacak, emin olabilirsiniz diyorum. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalda hala abone değilseniz abone olup diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.